Beşiktaş vlogu. Çoğunlukla biz.
Hilal gel vlog yine.
Ya.
Aa, sen çekmek ister misin?
Biliyor musun?
Evet.
Bugün Beşiktaş'tayız. Takıcılara bakıyoruz takı almak için. Yarın gidiyorum.
Bakın, bakın göster takıları.
Son bir gün. Küpeler. Ben daha bir şey almadım. Artık bir dahakine.
Hilal'e de bulacağız. Evet.
CZN, GZN.
CZN mi?
GZN, CZN, GZN. Home, ev tekstil.
Hemen. Evet.
Gidiyoruz.
Ve biz o abiyle konuş. Abi diyoruz ya, çocuk bizden küçük.
Ya çocuk küçük.
<laughs> Konuştuk ya böyle bir.
Benden küçük olmasını beklemezdim.
Sen
Ben şok oldum.
harbi senden de küçük değil mi o?
Benden de küçük.
Sen 18 yaşında mısın? <laughs> Aa,
Evet. Sen de bir 20'ye basacaksın.
evet maalesef.
Ben Haziran'da 19 olacağım.
Hı. Ay flash açıldı ayol. Senin yüzüne tutayım bir de böyle. Ay Hilal.
Yüzük.
Var.
Belki buradan şey olacaksın, popüler olacaksın ve ekmek teknen olacak.
Kanka. Amin.
O yüzden ilerisini düşünerek.
Hiçbir şey yapmadan olursa olur. Sen
İşte hiçbir şey, şu an ne yapıyorsun? Sen video çekiyoruz zaten.
beni ünlü yapabilirsin Beyza.
Seni ünlü yapacağım. Şöyle arkadaşlar, Beşiktaş.
Şurada makarna yediğimiz yer var.
Kaldırma açık. Nereye gidelim?
Dolanalım.
Nereden dolanalım?
Takıcılara daha çok bakalım. Çünkü ben alacağım.
O zaman şu taraftan gidelim, gel.
Kararlıyım. <laughs> Beyza'm ben çok sesli gülüyorum.
Hilal bacımı duymamışım.
Aa bak dönerci varmış. Lezzetliye benziyor. <laughs> Çuvallar.
Herkes cehenneme kendi ateşini götürür. Bunu bir göster bir bakayım. Kanka şöyle, bir ver. Böyle.
Ve çuval. <laughs> Ne bu?
Kesinlikle.
No 5 Beşiktaş.
Nereye
Neyse sinir etti beni.
<laughs> Şöyle.
Güzel oldu ama.
Kendimi ben gibi hissediyorum. Seni de çekeyim.
Beni çekti zaten. Bak şurada tavukçu varmış. Fried chicken. And chili.
Hiç canım öyle şeyler çekme artık. Ben çok soğudum ben.
Ben çok seviyorum.
Aa, hala çekiyormuşum. <laughs>
Başladım.
Böyle çekince de mal gibi hissettim kendimi. Bir şeye sor, bir şeyler söyleyeyim.
Nasıl gidiyor?
Çok aşağıdan çekiyor, şişko çıkıyorum. İyi gidiyor.
Harbi farklı çıkıyor ha yatay çekince. Yüzün daha yatay çıkıyor. Normal daha. <laughs>
Onu düzeltirim. Belki ayna şey olduğu için.
Aa kanka bir şey oldu. Korktum. Şu şey var ya. Şu aşağıdaki sandalye buradan bir aşağı indi, korkuttu. Korktum.
Kanka çok garip hissettiriyormuş, kapatabilirsin. Böyle daha farklı çıkıyor sen.
Şey alayım ben, halka küpe alalım. Halka küpe. Yüzük.
Net çekiyorum çünkü böyle çekseymişiz.
Kanka kafam çok kötü. Kötü çekiyor mu?
Al kendini çek. Seni de paylaşacağım, ciddiydi bu arada.
İzin vermiyorum kanka.
İzlenimlerini alalım.
Ya bunun pasta kreması çokmuş ama çikolata tadına baktıktan sonra karar vereceğim.
Tamam.
Kaşığımı da aldım. Hadi.
Evet arkadaşlar, su almak için Migros'a geldik. Evet. Market gezmesi.
Ay bura bayağı büyük.
Evet. Migros vlog. <laughs>
Benim bölümüm ekmek ve şey işte. Bunları ne deniyordu Beyza?
Baklagil mi? Biyoloji şu an yerinde tepe taklak oldu.
Ben de seçiyorum.
Evet. Yanıma gel.
Geleyim mi?
Evet. Bunları koyacağım hep.
Koy. Hadi tamam gel gidelim.
Arkadaşlar kaybolduk.
<laughs> Ama nerede olduğumuzu biliyoruz.
Evet, nerede olduğumuzu biliyoruz.
İstediğimiz yerde değiliz.
Evet. Hilal'in istediği takıcıyı bulmaya çalışıyoruz şu an.
Kanka geldik işte, bak burada oluyor. Buraya yakın.
Ha.
İndiğimiz yerdeyiz.
Bu niye böyle çok karanlık çekiyor ha? Arkadaşlar buraya tekrar geldik. Tabii biz sizi buraya çekmemiştik ama. Hilal yüzük almak istiyor.
Kanka çekmeyin.
Çekmeyeyim mi? Çektim artık. <laughs> Uyuyor.
Minnak. Aa, çok tatlı duruyor mu?
Duruyor bence bayağı hoş. Öyle bir vlog ki sadece biz varız. Siz sırf bu nasıl Beşiktaş vlogu demeyin diye böyle mini bir bilgilendirme geçmişim aslında. Saçma sapan Beşiktaş yerine full biz varız.
Kanka küpemizi seç.
Ve göster. Dur bekle şuraya. Göster.
Kanka.
Evet. Kanks, evet çok yakıştı. Sahile geldik. Sahil keyifsiz. Da devam ki. Ay.
Evet, anlat kanka.
Ay dur.
Ne?
Neydi bu lan? Popcorn. Biz kartına bir 10 lira yükleyebilir miyim?
Yükle.
Sen 40 liraya geliyor, ben hemen yükleyeceğim.
45 nerede?
Burada ortada geliyor.
Otobüs vlogusu. Otobüs.
Geliyor.
Ne?
He. Ya ama çekme.
Tamam, o zaman vlogu sonlandırdığımı söyleyeyim burada.
İyi geceler dostlar. Sanal insanlar. Sanal izleyiciler.
Sanal izleyiciler, burada vlogu sonlandırıyoruz. Yani bu arada yüzüklerime tekrar bakabilirsin.
<laughs> Duyulmuyor bu arada.
<laughs> Ne?
Sesini duyuyor mu?
Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Vlogu burada görüşürüz.
Hoşçakalın.
Ama dur, başta şey demek istiyorum. Buraları keserim neyse. <laughs> Tekrar baştan başlattım videoyu çünkü mal gibi konuştum. Şey diyecektim. Eğer bizi linçlerce konuşamıyorum.
<laughs> Konuşamıyorum.
<laughs> Tamam, baştan alıyorum. Videoyu bitiremiyorum.
İyi akşamlar ya da her neyse.
Hayır. Eğer bizi linçleyecekseniz lütfen linçlemeyin. Bu benim bir ilk videom. Ya dersiniz bu nasıl Beşiktaş vlogu? Böyle vlog mu olur? Full sizi izledik ya falan derseniz yapınca öyle oluyor.
Yapınca oluyormuş demek ki.
Kusura bakmayın, özür dileriz. Yani ilk video, hatalarımı falan yorumlarda belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla falan yani.